Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Kendin Yap videosu ile karşınızdayım. Malzemelerimiz, ben bir tahta kalem kullanıyorum. Ama siz keçeli kalem de kullanabilirsiniz. Ucu için. Aynı zamanda bir de kürdan ve fosforlu kalemler. Ben fosforlu kalem kullanacağım için, boyama işi için. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Hani alüminyum folyo demişti bir yer Cupcake TV. Ben onun yerine bunu kullanacağım. Gri olsun bu arada bu. Bu gri. Bir de makas. Tabii arkadaşlar ben makasımın buralarını boyadığımdan dolayı biraz kötü gözükebilir. Biraz değil, çok kötü gözükebilir. Evet. Şimdi isterseniz başlayalım. Evet, şimdi başlıyoruz. İlk keseceğim. Bunu keserken bir büyüğünüzden yardım alabilirsiniz. Biraz muhtemelen almalısınız çünkü keserken gözünüze ya da etrafa falan kaçabilir. Bu da büyük bir sorun, büyük bir sorun yaşatabilir. Bence. Şimdi arkadaşlar çok özür dilerim. Bunun için ilk ben ucunu yapacağım arkadaşlar. Uç kısmı bu kısmı olacak. Eğer bu kısmını yaparsanız hiç uca benzemez. Bu kısmı yapacaksınız. Yapacağım. Ve kalemimizin ucu hazır. Şimdi sıra geldi. Bunu böyle boyayacaksınız arkadaşlar. Ama boyarken bu kadar bir boşluk bırakmalısınız. Şu kadar. Neyse zaten ben size göstereceğim boyarken. Neyse. Arkadaşlar ben bunu sarı rengi boyadım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bunun burası biraz boşluk kaldı. Şimdi o boşluğu biraz, biraz alüminyum folyo gibi olacak. Onu da ben hemen böyle boyayacağım. Farkındaysanız şurada bir alüminyum folyo varmış gibi gözüküyor. Ama asıl ben onu bununla boyadım. Gri olacak. Şimdi arkadaşlar silgisini de pembe renkte yapacağım.
Burada silgi bölümü. Etkinleştirmedi ama. Neyse boş verin, etkinleştirmesin. Evet, böyle oldu. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Sonunda da bitirdim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Nasıl yaptım diye sormayın, zaten videomu görmüşsünüzdür. Hoşçakalın arkadaşlar. Öptüm. Sonunda da başardım. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve size bir şey söylemem lazım. Arkadaşlar yorumlarda sorularınızı yazarsanız sevinirim. Çünkü soracak videosu çekeceğim. Hoşçakalın.